Arkadaşlar uzun zamandır Brawl Stars'a girmemiştim. Bir gireyim dedim. Girdim. Evet, böyle normal girdim. Bir de ne göreyim? Mortis bin kupa. Kendime bir şöyle dedim. Dedim ki ben en son Mortis'im sekiz yüz seksen. Nasıl imkanlı olur bu? Hiç oynamıyorum Brawl Stars o zamana. Sonra aklıma bir şey geldi. Ben hesabımı en son abime emanet etmiştim. Abim ne yapmış? Krallık yapmış. Mortis'imi bin kupa yapmış arkadaşlar. Ben de dedim abi Allah razı olsun. Helal olsun gerçekten. Zor emek gerektiren bir iş. Abim gitmiş Mortis'in bin kupa yapmış. Çok emek vermiş. Her like abime bir helal olsun. Her abone de Frank'i de bin kupa yap olsun.